Merhaba arkadaşlar. RPS Rainbow Kapow kanalına hoş geldiniz. Ben Yengeç. Evet arkadaşlar, bu videoyu gören herkes beğenmeyi unutmasın ve arkadaşlarına izlemesi için söylesin. Çünkü önemli bir duyuruda karşınızdayız. Evet arkadaşlar, hatırlarsanız bu tarz benim filmini arkadaşımla çekmiştik. Evet, o film çok saçma olduğundan ben onu YouTube'dan sileceğim. Ve artık daha doğru düzgün ve daha az duyurulu videolar çekmeye başlayacağım. Bir sonraki videomuz Arkadaşlığın Sihri adlı bir kanal olacak. Kanal demişken yanlış dedim. Kanal diyorum. Dizi olacak. Ve muhtemelen maksimum 3 bölümden oluşacak. Çünkü ben filmlerimi kısa yapıyorum. Filmlerimi kısa yapıyorum. O yüzden isterseniz yorumlarda kaç bölüm istediğinizi söyleyebilirsiniz. Ben de ona göre işleri ayarlarım. Evet, bu oradaki evin konsepti buradaki masa olacak. Benim odamın büyük masası. Evet arkadaşlar, şimdiden onunla bilgilendirme yaptım. O yüzden herkese hoşça kalın.